Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Kıymetli takipçilerimiz, İmam Nevevi Hazretlerinin ET-TİBYÂN fi Âdâbi Hameletil Kur'an isimli eserini okumaya devam ediyoruz. Mukaddimemize başlamıştık bildiğiniz üzere. Videolarımızı elimizden geldiğince kısa tutmaya çalışacağız, İstifadenin fazla olabilmesi kabilinden. Onun için derslerimizi 15 dakikayı aşırmamayı planlıyoruz. Rabbim umduğumuza bizleri nail eylesin. Nerede kalmıştık kıymetliler? La yahluku ala kesreti tereddüdi. İmam Nevevi Hazretleri Kur'an-ı Kerim'i öven bir mukaddime yazmıştı. Yine devam ettiği üzere diyor ki Kur'an-ı Kerim için la yahluku, bu Kur'an-ı Kerim'in yüceliği gitmez. Neye rağmen? Ala kesreti tereddüdi. Defalarca okunmasına rağmen Kur'an-ı Kerim'in yüceliğinden hiçbir şey kaybolmaz. Daha ve tegayyürül ahyani, zamanın değişmesiyle yine bu Kur'an-ı Kerim muhataplarını, mütekellimlerini, karilerini sıkmaz, usandırmaz. Çünkü Allah-u Teala Hazretlerinin bir mucizesidir Kur'an-ı Kerim. Mesela bir insan namazlarda defaten okur, günlük hayatında defaten Fatiha-i Şerif'i okur da niye sürekli okuyorum diye tasavvur etmez, düşünmez kafasında. Aksine bu Fatiha-i Şerif'i nasıl daha güzel okuyabilirim, makamımı, talimimi, tecvidimi nasıl güzelleştirebilirim? Bunun peşine düşer Müslüman. Ve yesserahu kolaylaştırdı bu kitabı. Lizzikri, okumaya kolay etti bu kitabı. Çok kolay okunur Allah'ın izniyle. Çok kısa zamanda öğrenilir. Hatta istazharahu, hatta onu ezberledi. Kim? Sigarul vildani. Küçük çocukların bile ezberleyebileceği seviyede çok kolay bir kitap Mevla Teala Hazretleri bizlere ikram eylemiştir. Ve zamine hifzahu, onun ezberini korumuştur. Neyden? Min tatarruki taghyiri ileyhi, kendisine meyleden, kendisine gelen şeylerden daha vel hadesani, sonradan var olan hadesten bu Kur'an-ı Kerim'i Mevla Teala Hazretleri muhafaza eylemiştir. Ve bu kitap mahfuzun bihamdillahi ve fadlihi, Allah'ın hamdiyle ve fazlıyla korunmuştur. Neyden? Mahtelefel melevani, günlerin ve gecelerin değişmesinden korunmuştur. Günler geceler değişir. Gün gelir, gece olur, gece gelir, gün olur, gündüz olur. Günler değişir, zaman değişir, iklim şartları değişir ama Kur'an-ı Kerim hiçbir zaman değişmez kıymetliler.
Ve veffaka, muvaffak kılmıştır. Neye? Lil i'tinai bi ulumihi, bu Kur'an ilimlerine önem vermeye muvaffak kılmıştır. Kimi? Men, ol bir kimseyi ki istafahu, seçtiği kullarını. Seçtiğin kullarından bir kısım insanları, kimden olan? Min ehlil hızqi vel itkani, yani alanında uzman, derinleşmiş alimleri seçerek bu ilimlere önem vermesine muvaffak kılmıştır Allahu Teala Hazretleri. Rabbim bizleri de sizleri de bu ilimlere önem veren kullarından eylesin. Fecema'u, bu alimler toplamışlardır. Fihe, bu kitapta neyi toplamışlardır? Min külli fennin ma tenşerihu lehu sudur ehlil ikani. Ehlil ikan yani Müslüman, Müslümanların göğüslerini genişleten, Müslümanlara ferahlık veren her fenden işler, her fenden ilimler toparlamışlardır. Fıkıh ortaya çıkarmışlardır, akaidi ortaya çıkarmışlardır, tefsir ortaya çıkarmışlardır. Büyükler bu Kur'an-ı Kerim'den. Allah'ın muvaffakiyetiyle. Ahmeduhu, Rabbimize hamd ederiz. Ne üzere hamd ederiz? Ala zâlike, ala zâlike yani bu nimet üzerine, Allah'ın bu Kur'an-ı Kerim nimeti üzerine verdiği nimete hamd ederiz. Ve gayrihi, ve diğer nimetlerine, neyden olan diğer nimetlerine? Min ni'amihi, nimetlerinden, elleti, öyle nimetleri ki la tuhsa, sayılmayacak olan nimetlerine Rabbimize bu nimetlere dair hamd ederiz. Hususan, özellikle ala ni'metil imani, iman nimeti üzerine hususan Rabbimize hamd ederiz. Rabbimize şükürler olsun, bize imanı nasip eyledi. Ve esheluhul minnete aleyye, ve Rabbimizden bize nimet vermesini, yani bana demiş aleyye, zaten diğerlerinde zikredecek. Ve es'eluhu el minnete, Rabbimizden minnet, nimet isteriz. Aleyye, kendime karşı bir nimet istiyorum. Ve es'eluhu istiyorum diyelim, yanlış söyledik. Ve es'eluhul minnete, Rabbimden minnet istiyorum. Aleyye, bana karşı, ve ala cemil ahbabi, ve diğer arkadaşlarıma, dostlarıma, ve sairil müslimine, ve diğer Müslümanlara da nimet vermesini Rabbimizden istiyoruz. Ne nimeti vermesini istiyoruz? Neyle bir nimet vermesini istiyoruz? Bir rıdvani, rızasıyla olan bir minneti, nimeti vermesini Rabbimizden istiyoruz. Ve eşhedü en la ilahe illallah, ben şehadet ederim ki Allah tektir. Vahdehu la şerike leh, tektir ve şeriki ortağı yoktur. Öyle şehadet ki şehadeten muhassileten lil gufrani, Affedilmeyi, mağfireti ortaya çıkaran, mağfireti meydana getiren bir şehadetle şehadet ediyorum. Ve munkizeten sahibiha minen nirani, ve sahibini cehennem azabından kurtaran bir şehadetle şehadet ediyorum. Daha musileten lehu ila süknel cinani, cennet mekanlarına, cennet yurtlarına kulunu ulaştıracak bir şehadetle Rabbimizin bir olduğuna şehadet ediyorum. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Ve yine şehadet ediyorum ki Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. Öyle Resuldür ki eddâ'i, davet eden, ilel imani, imana davet eden bir kulu ve Resulüdür Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulüne salat ve selam olsun. Ve ala alihi ve sahbihi, aline ve ashabına salat olsun. Ve şerrafe, Mevla Teala onları şereflendirsin. Habibini şereflendirsin ve kerreme, Habibini yücelsin ve azzeme, yine aynı şekilde Habibinin azametini yücelsin. Ne müddetçe? Ma taakabel cedidani, gece ve gündüz takup ettiği, takipleştiği, gece ve gündüz devam ettiği müddetçe Allahu Teala Hazretleri Habibi Muhammed Mustafa'nın azametini yüceltsin, kendisine ikram eylesin ve şerefini yüceltsin. Amin. Ama ba'du, bundan sonra, yani hamdele, salvele, selveleden sonra. Fe innallah subhanehu ve teala, muhakkak ki noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allahu Teala Hazretleri menne, nimet verdi. Kime? Ala hazil ümmeti. Bu ümmete. Burada cümle itirazıya geliyor kıymetliler. Zâdehallahu Teala şerefen. Allahu Teala bu ümmetin şerefini yüceltsin. Amin. Allahu Teala Hazretleri bu ümmete nimet verdi. Neyi? Dini. Dini. Dini nimet olarak verdi. Ellezi, öyle din ki irtadahu, razı olmuş olduğu dini onlara nimet olarak verdi. O din de nedir? O dinden bedel veya dinil İslami, İslam dinini onlara verdi. Ve irsalihi ileyha, yine o ümmete göndererek kimi? Muhammeden hayrel enami. Mahlukatın en hayırlısı olan Muhammed'i onlara göndererek Allahu Teala bu ümmete bir nimet verdi. Aleyhim minhu eftalus salavati vel berekati ve selami. O peygambere salatların, berekatların ve selamların en eftali olsun. Ve ekremehe, bu ümmete ikram etti. Ne ile ikramda bulundu? Bi kitabihi eftalil kelami. Bi kitabihi, kitabıyla ikram etti. Eftalil kelami, en üstün kelamı.
Ve cema'a fihi, bu kitapta topladı Subhanahu ve Teala, noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Mevla Teala Hazretleri bu kitapta bir araya getirdi, toparladı. Neyi? Cemi'a ma tahtacu ileyhi min ahyaril evveline vel ahirin. Kendinden, yani Resulullah Efendimizin bu kitaptan önceki ümmetin haberlerinden ve bundan sonraki yaşanacak haberlerden insanların ihtiyaç duymuş olduğu her şeyi bu kitapta toparladı. Daha vel mevaizi vel emsali, vaazlar ve misaller bu kitapta bir araya getirdi. Vel adabi ve durubil ahkami, edepleri ve hüküm çeşitlerini bu kitapta Allahu Teala Hazretleri serdetti. Vel hucecil kat'iyyati zahireti fid delaleti ala vahdaniyetihi. Evet. Vel huceci deliller. Öyle deliller ki el kat'iyyati zahireti, zahiri kat'i deliller burada ne yaptı? Zikretti. Ne hususundaki deliller? Fid delaleti ala vahdaniyetihi. Vahdaniyetine delalet eden zahiri kat'i hüccetler bu kitapta bir araya getirdi Mevla Teala Hazretleri. Daha ve gayri zalike, ve bundan başka şeyler de bir araya getirdi. Neyden olan şeyler? Mimma caet bihir rusuluhu. Peygamberlerinin, diğer peygamberlerin getirmiş olduğu hakikatlerin tamamını da bu kitapta toparlamış oldu Mevla Teala Hazretleri. Salavatullah ve selamuhu aleyhim. Allahu Teala Hazretleri Allah'ın Rasullerini, nebilerine salat ve selam olsun. Rabbimizin nebilerine salat ve selam olsun. Öyle bir kitap ki eddâmigâti li ehlil ihlal ilhadi dulalil tagami. Evet, eddâmigâti ne yapan? Susturan, yenen kimi? Li ehlil ilhadi, ilhad yani yoldan çıkmışları, dulali, dulal, dalaletin cemisi, dalalete girmiş, et-tagami sefil, düşük insanları, yani düşük ve dalaletteki ilhad ehlini yenen, susturan bir kitap bir araya getirmiş oldu Mevla Teala Hazretleri. Ve da'afel ecra, ve ecrini kat kat arttırdı. Ne hususunda? Fit tilaveti. Okunması hususunda bu kitabın ecrini kat kat arttırdı Mevla Teala Hazretleri. Ve emera, emretti. Neyi? Bil i'tinahi bihi vel i'zami. Bu kitaba çok önem verilmesini ve yüceltilmesini Allahu Teala emretti. Vel mülazemetil adabi ma'hu. Bununla beraber de edeplerine riayet edilmesinin lazım olduğunu Mevla Teala Hazretleri buyurmuş oldu. Ve bezzil vus'i fil ihtirami, ve son derece üstün bir ihtiram gösterilmesini bu kitaba emir buyurdu Mevla Teala Hazretleri.
Evet. Vakat sannefe, muhakkak ki tasnif etti, yani yazmış oldu, telif etti. Fi fadli tilavetihi, bu Kur'an-ı Kerim'in okunmasıyla alakalı faziletleri kim? Cemaatun minel emathili vel a'lami, yani alimlerden, büyüklerden bir cemaat, yani birçokları ne yaptılar? Eser telif ettiler. Kütüben ma'rufeten, ma'ruf bilinen kitaplar, kimin indinde bilinen? İnde ulin nuha vel ahlam, yani akıl sahibi üstün insanlar tarafından bilinen birçok kitaplar telif ettiler. Lakin da'fetil himemu an hifsiha. Ancak yani bu kitaplar çok uzun kapsamlı olduğu için bu kitapların ezberlenmesine olan himmet zayıfladı. İlgi zayıfladı. Bel an mutalaatiha, yani bırakın ezberlenmesini bir tarafa, okunması, mütalaa edilmesi bile azaldı. Böyle olunca da fesara la yentefi'u biha, yani bu eserlerle, bu Kur'an-ı Kerim'in yazılmasıyla, adaplarıyla, edepleriyle alakalı eserlerden menfaatlenmek ortadan kalktı. Menfaatlenmeyi bıraktılar. İlla efradun min ulil efham, ancak yani alimler, bu alanda derinleşmeye çalışan insanlar bu eserlerden istifade etmeye başladılar. Çünkü çok geniş kapsamlı eserler olduğu için tafsilatlı. Ve ra'eytu, gördüm. Kimi? Ehle biladine Dimeşk, yani kendi beldemdeki insanları gördüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine araya bir cümle-i itiraziye girdi. Şöyle uzun olarak işaretliyorum. Burası komple cümle-i itiraziye. Hamahallahu Teala, Allah Teala onları himayet etsin. Vasanaha, onları muhafaza eylesin. Yani bu Dimeşkleri, Suriye'yi daha vesaire biladil İslami, diğer İslam beldelerinde Mevla Teala Hazretleri muhafaza eylesin. Amin. Evet, kendi beldemdeki insanları ne olarak gördüm? Mükthirine minel i'tinai bi tilavetil Kur'anil azizi. Bu aziz olan Kur'an-ı Kerim'in tilavetine önem verirken, yani çok önem verdiklerini, i'tinam gösterdiklerini gördüm. Ne olarak? Taallümen, öğrenme olarak ve talimen, öğretme olarak, daha ve ardan, araştırma olarak ve diraseten, üzerine çalışmalar, yeni işler yine ortaya çıkarmaya çalışarak uğraştıklarını gördüm. Kimleri gördüm? Ne halinde böyle yaptıklarını gördüm. Fi cemaatin, yani topluluk halinde ve furade, tek başlarına. Yani topluluk halinde bu Kur'an-ı Kerim'le uğraşıldığını, öğretilmeye çalışıldığını, öğrenilmeye çalışıldığını, araştırmalar yapıldığını veya tek başına münferit çalışmalar gördüm. Müştehidine fi zâlike, bu hususta çalışarak billeyali vel eyyami, gece gündüz çalıştıklarını gördüm. Zâdehumullahu Teala hirsan aleyhi. Allah-u Teala Hazretleri bu nimet üzerine, yani bunların uğraşları üzerine Allah-u Teala onların hırsını, isteklerini, arzularını ne yapsın? Arttırsın. Ve ala Ve ala cemil envai taati ve diğer Allah-u Teala Hazretlerinin taatları üzere Allah-u Teala Hazretleri onlara ne yapsın? Hırs nasip eylesin. Tüm Rabbimizin razı olduğu işlere bu kullarını muvaffak eylesin. Amin. Ne yaparak, niçin bunlar böyle bir uğraş içindelerdi? Müridine vece zil celali vel ikrami. Celal ve ikram sahibi olan Rablerinin rızasını isteyici olarak çok hevesli olduklarını gördüm. Fedaani zâlike. İşte bu uğraş beni teşvik etti. Neye? İlâ cem'i muhtasarin. Bir muhtasar bir toplamaya, bir muhtasar yazmaya beni itti. Muhtasar nedir kıymetliler? Az lafızla yazılmış, çok mana ifade eden eserlere muhtasar denir. Fedaani beni teşvik etti. Zâlike bu gördüklerim neye? İlâ cem'i muhtasarin, bir muhtasar bir araya getirmeye. Ne hususunda bir muhtasar? Fi adabi hameletihi. Kur'an'ı taşımanın edepleriyle alakalı. Daha ve evsafi huffazi ve talebetihi ve yani bunu talebelerinin ezberlemesini ve okumasının vasıflarıyla alakalı şeyler yazmaya beni ne yaptı? İletmiş oldu bu mesele. Burada kalmış olalım arkadaşlar. Biz de programa çok alışamadık tabi. Yeni yeni bu işleri yapmaya başlıyoruz. Arada hatalarımız oluyor. Sürçülisan ettiysek affola. Rabbim cümlemizi yolunda muvaffak eylesin. İnşallah bir dahaki dersimizde mukaddimemizi bitirmiş olalım. Sonra bablara başlamış oluruz inşallah. Rabbimiz cümlemizi muvaffak eylesin. Anlattıklarımızla amel eylemeyi, amel etmeyi Rabbim cümlemize ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.